Herkese merhaba. Koyuncu Fiat Bayisi'nden Durmuş Ali ben. Bugün konuğum Dilek Hanım'la birlikte Egea Sedan'ın test sürüşünü gerçekleştiriyoruz. Hoş geldiniz Dilek Hanım.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Öncelikle aracın teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Aracımız bir altı dizel motora sahip. yüz otuz beygir güç ve üç yüz yirmi Newton metre tork üretebiliyor. Aracımız aynı zamanda altı ileri D C T şanzımana sahip. Bu şanzıman vites geçişlerini hissettirmeyen bir şanzıman tipi. Ve, e, multijet motorun özelliklerinden bir tanesi de az yakıt tüketmesi. Ortalama yakıt tüketimi yüz kilometrede dört buçuk litre.
Durmuş Ali Bey, bu aracın şehir içi kullanımda bana sağlayacağı faydalardan bahsetseniz biraz. Aslında beni en çok ilgilendiren o olacak.
Evet. Aracımızın, e, ön ve arka park sensörleri mevcut.
Hı hı.
Aynı zamanda yine geri görüş kameramız var. Bu donanımda standart olarak geliyor bu özellik. Artı, e, sıkışık trafikte ya da siz park alanından rahat çıkmanızı sağlayan City fonksiyonu elektrikli direksiyon mevcut. Bu direksiyon, e, sayesinde siz dar bir alandayken kolay manevra yapabiliyorsunuz. Artı park alanına geldiğiniz zaman çok hı-, hızlı bir şekilde yumuşak hareketlerle parkınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Dilek Hanım, isterseniz buradan sonra aracı siz devralın. Hem sizin için de bir tecrübe olmuş olur.
Evet.
Aracı anlatımından çok kullanaraktan tecrübe etmeniz daha mantıklı olur.
Tamam. Evet Durmuş Ali Bey, bahsettiğiniz gibi direksiyon gerçekten tahminimden daha yumuşak. Dönüşteki manevrası çok rahat oldu.
Özellikle park ederken size bayağı bir kolaylık sağlayacak bu direksiyon.
Evet. Bana neler söyleyebilirsiniz iç donanım özellikleriyle alakalı?
İç donanımlarında en önemli özelliklerden biri bence anahtarsız giriş ve çalıştırma var bu araçta. Onun haricinde yine on inçlik büyük bir, e, dokunmatik ekran mevcut. Bu kablosuz olarak telefonunuzun görüntüsünü de aktarabiliyorsunuz. Apple CarPlay ve Android desteği mevcut. Onun haricinde yine önde görmüş olduğunuz, e, normal analog kadranlardan değil, dijital kadrandan mevcut.
Şu ekrandan bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, aynen.
<clears throat>
E, aracımızda yine kablosuz bir şekilde telefonunuzu şarj edebileceğiniz, e, kablosuz şarj özelliği mevcut.
Hı hı.
Yine, e, tam dijital otomatik klimamız var. Burada istediğiniz dereceye göre aracın iç ısı-, ısısını ayarlayabiliyorsunuz.
Peki bu aracın güvenlik donanımları ile ilgili neler söyleyebilirsiniz?
Aracımızda yine diğer modellerimizde olduğu gibi standart A B S fren kontrol sistemimiz mevcut.
Hı hı.
E S P virajda savrulmayı engelleyen, e, sistemimiz mevcut. Bunun haricinde yine sürücü, yolcu, yan ve perde hava yastıkları olmak üzere toplamda altı hava yastığı mevcut. E, aracımızda, e, bu pakette özellikle gelen ekstra bir özellik var. E, kör nokta uyarı sistemimiz mevcut. Kör nokta uyarı sistemi de sizin arkadaki, yandaki göremediğiniz araçların geçişi esnasında siz aynadan göremediğiniz zaman, e, aynanın üzerindeki ikaz işaretiyle uyarı vermekte.
Sesli mi yoksa görsel uyarı mı?
Sinyal vermeden devam ettiğiniz zaman yol siz şeridinize görsel bir uyarı veriyor. Ama arkadan gelen, çaprazdan gelen bir araç olduğunda eğer ki siz sinyalle şerit değiştirmek isterseniz bu esnada sesli uyarı olarak veriyor. Her iki şekilde de uyarıyor, öyle söyleyebilirim.
Peki. Ee, son olarak sormak istediğim, e, biz bayanlar için biraz önem taşıdığından dolayı soruyorum bu soruyu. Bagaj hacmi nasıldır?
Bagaj hacmi yani sınıfın en iyilerinden diyebiliriz. beş yüz yirmi litre bagaj hacmine sahip.
Hı hı.
Yine arka koltuklar yatırıldığı zaman daha uzun ve, e, geniş bagaj hacmine sahip olabiliyorsunuz. Yine aracımızla alakalı sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir nokta var mı Dilek Hanım?
Hayır, benim için güzel bir sürüş deneyimi oldu. En azından bu sayede kafamdaki bütün soru işaretlerini size birebir e, sormuş oldum. Ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim yani bu sürüşte bize eşlik ettiğiniz için. Yine, e, test sürüşüne çıkmak isteyen müşterilerimizi Koyuncu Fiat bayisine bekliyoruz.